İsim esması. Arapçada isim, esma ismin çoğulu. İsim benim adım. Esma denince de Allahu Teala'nın isimleri. Bugünlerde insan denilen biz kullar sıkıntı duyduğumuz durumlarda hoca denilen bilgililere danışıyoruz. O bilgililer de bize bir takım yönler, yollar buluyorlar. Şimdi ben ismimi söylüyorum. Adım İbrahim. Bir şey yapıyor, hesap yapıyor. Diyor ki Er-Rahim ismini yüz seksen yedi kere çek. Pekala, İbrahim Rahim uydu. Müslüman oldu ama adını değiştirmedi. George. O neye göre çekecek? Bu televizyonlarda isim, esma verenlerin hiçbirine kıymet vermeyin. İsme özel esma yoktur. Allahu Teala'nın doksan dokuz ismi benim için, senin için, bizim için değildir hocam. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki icraatı, hikmetini sunuşu bu doksan dokuz ismiyledir. Mesela Allahu Teala Celle Celaluhu bir sivri sineğe Nemrud'u tuş ettirmiş, değil mi? Peki hangi ismiyle? Rahman Rahim ismiyle mi? Hangi ismiyle? Kahhar ismiyle. Şimdi şöyle yapıyorlar. İbrahim ismini ebced yapıyor. Rahim geldi. Ama Kahir de gelir. Aynı yerden Kahir de gelir. Rahim, Kahir gelir. Ya da Ferruh isminden misal e, müntakim geldi, intikam alan. Allahu Teala Celle Celaluhu Firavun'un taifesinin sularını kana çevirmiş.
E, isminde uyuştuğunda, ebced yapıldığında Müntakim ismine gelen e, o zaman onu çektirmeyecek mi? Kahhar ismi gelirse ne yapacak? Hemen yandaki isme mi geçecek? Bunlar yalan şeyler. Bunlara kulak vermeyin. Böyle şeyler yok. İslam Kur'an edebinde, adabında. Mesela bize soruyor, soruyorlar. Bu ayetler isme yazılıyormuş. İsme özel ayet olur mu? Allahu Teala'nın doksan dokuz esması insanları yok, öyle şey yok hocam ya. Yerler gökler yokken Allah vardı Celle Celaluhu. Allahu Teala'nın bu doksan dokuz ismi vardı. Allah'ın isimleri ezelidir, ebedidir. Ben yoktum ve Allahu Teala'nın ismi vardı. Dolayısıyla bana özel bir şey değil bu yani. Anladın? Bunlardan uzak durun hocam. Böyle bir durum yoktur.